Herkese merhaba arkadaşlar. Bu eğitim video serisinde sizlerle beraber e-ticaret üzerinde bilmeniz gereken ve Amazon'dan dropshipping yapıyorsanız kesinlikle kaçırmamız gereken bir video içeriği hazırladık. Bu videoda sizlere Amazon üzerinden yemiş olduğunuz suspendleri ve işin arka tarafında kargo ile ilgili yaşadığınız sorunlara nasıl çözebilirsiniz ve çözerken nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara hakkında bilgileri sizlerle paylaşacağım. İsmim Akın. Eğer kanalı daha önceden takip etmediyseniz sizlere e-ticaret üzerinden bilmeniz gereken önemli bilgileri bu kanalda sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Drop It nedir? Onun hakkında kısa bir şekilde sizlere bilgi aktarayım. Bildiğiniz üzere çoğu arkadaşımız Amazon'dan dropshipping yapıyor ve Amazon'da ürünü bulup eBay'de listeliyor. Ve bu süre içerisinde satmış olduğu ürün satıldığı takdirde Amazon'dan ürünü siparişini veriyor ve ürünü müşterisine gönderiyor. Her nasılsa. Bildiğiniz üzere Amazon kargo takip numaraları eBay sistemine eklenmiyor. Eklenebiliyor ama müşteri görmüyor. Sizin de eklememeniz gerekiyor. Şimdi buna bir çözüm bulduk. Bayağı bir süreden beri bu kadar arkadaşım, neredeyse 10.000 kişi olduk arkadaşlar. Facebook grubumuzda katılmadıysanız aşağıda linkleri var. Oradan bizim Facebook ücretsiz grubumuza katılabilirsiniz. Çoğu arkadaşımız Amazon'dan suspend yediği için bunun gerçekten onların ticareti için faydalı bir şey olmadığını görmeye başladım ve onları nasıl çözebileceğimizi ve eBay'in istediği formatta nasıl bu ticareti uzun süreli devam ettirebilmeleri için bayağı bir yoğun çalıştık. Şimdi öncelikli olarak Drop It Stüdyosu ve bu programı nasıl kullanabilirsiniz biliyorum, belki daha önceden sizlere bahsetmiştim ama buradaki videoda şu an güncel olarak göreceksiniz. Ve güncel sürümü sizlere neler sağlanıyor. Artık telefondan da bu şekilde ürünlerinizi araştırabilirsiniz dışarıdayken de. İşin arka tarafında ürün müşterinize satın alıp gönderdikten sonraki kargo takip olayı nasıl yapacaksınız? Bu videoda bunların içeriklerini bulacağız arkadaşlar. Ve son olarak da sizlere bilmeniz gereken en önemli taktikleri gösterip bu videoyu sonlandıracağız. Lafı daha fazla uzatmadan bilgisayarın içerisine geçelim. Sizlere bu programı ilk önce Dropit'i nasıl kullanacağınızı ve bunun akabinde Amazon'dan ya da AliExpress'ten yapmış olduğunuz ya da satacağınız ürünleri nasıl bulursunuz, bunlar hakkında bilgi aktarayım. Peki arkadaşlar, şimdi bu Dropit'in stüdyosunun içerisine geldiğimizde yapmamız gereken şeyleri sizlere göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar bu ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bir extension, daha önceden bildiğiniz üzere ama yenilendi. Kendi application'larını da yaptılar çok istek üzerine. Application tabii ki bizim şu an ilk etapta aradığımız şey değil ama bu program sizlere internet üzerinden satacağınız Amazon'daki, eBay'deki ve AliExpress'teki ürünlerin datalarını çıkartıp neyin ne kadar çok satıldığını sizlere gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca aşağı doğru indiğinizde sales rankleri 7, 30, 180 gün ve diğer şeyleri detaylı şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunu kullanabilmeniz için sağ yukarı çıktığınızda arkadaşlar App bölümüne geldiğinizde, eğer şu an sadece Google Play için geçerli.
Google Play kullanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Play Store'dan Drop It Studio'yu indirebilirsiniz. Bu Drop It Studio arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz üzere extension'ı da bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor buradan. Chrome Web Store'a Drop It Studio yazarsanız karşınıza da çıkacaktır ayrıca. Şimdi bunu indirdikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken tek şey artık Amazon'a gitmek. Ve ufak bir tavsiye, ufak bir tips. Çoğu arkadaşımız şöyle sorunlar yaşıyor. Drop It ile ilgili extensionların bozuk olduğunu, çalışmadığını, bazen Dropit'i kullandıkları takdirde sorun yaşadıklarını söylediler. Hiç sorun değil arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece yeni tarayıcınızı değiştirmek. Yani çok basit bir şekilde başka bir tarayıcıdan girin ve yine deneyin. Eğer o da olmuyorsa arkadaşlar yeni bir Facebook hesabı oluşturarak o şekilde kayıt olup extension'a o şekilde kayıt olun ve bu iş içinde sadece o kullanacağınız Facebook kullanın. Böylelikle bu sorunun üstesinden geleceğinizi şahsen ben tahmin ediyorum. Son olarak bir sorunuz olursa da buradan canlı chatten Dropit'e iletişime geçebilir. Yaşadığınız sorunu onlara iletebilirsiniz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızın içerisinde Amazon.com'a geliyoruz. Madem Amazon'dan dropshipping yapmak istiyorsunuz, bu şekilde yapmanız sizler için gerçekten sağlıklı, iyi bir satış yapmanıza ve gerçekten yeni başlayan arkadaşları da Amazon'dan yaptıkları takdirde ben her ne kadar tavsiye etmesem de bu şekilde yapmalarını ve bu şekilde gerçekten inanılmaz derecede deli satışlar yaparak iyi bir ciro sağlanmasını ve kazanmasını tavsiye ederim. Şimdi basit bir şekilde işi çok basite dökelim. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. İzlediğiniz bütün videoları şu an tamamen unutun. Bu şekilde yaptığınız takdirde çok güzel bir başarıya ulaşacağınızı ben şahsen inanıyorum. Kendi dükkanımda çalışan şeyleri de sizlere anlatıyorum. Şimdi ilk adım Amazon'a geliyorsunuz. Amazon'da satacağınız ürünün ismini buraya yazıyorsunuz. Bu benim için örnek bir tane yazdım. Şimdi burada arkadaşlar satacağınız ürün neyse buradan satacağınız ürünü buluyorsunuz. Ben şunu seçiyorum mesela. Sonra ikinci adım. Bu ürünü eBay'de araştırıyorsunuz. Burada ismini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. eBay'i açıyorsunuz. eBay'de ismini yazıyorsunuz. Şimdi şöyle baktığınız zaman bu ürün burada 14.99'a satılıyor. Bu ürün ortalama aynı fotoğrafla ortalama 19 pound'un üzerinde ise bu satıcı dropshipping yapıyordur arkadaşlar. eBay'i aratıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz.
Şimdi buradan aşağı doğru indiğimizde bu fotoğraflara yakın bir fotoğraf bulursak arkadaşlar anlayalım ki bu ürün bu kişi ürünü satarken dropshipping yapıyor. Tabii ki benim bulmuş olduğum ürün, ben bunu sizler için daha önceden zaten araştırdım, buldum. Sizler de bu şekilde ürünlerinizi sürekli listeleyebilirsiniz. Yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Amazon'dan örnek veriyorum. Bestseller'a giriyorsunuz. Yani illa bir şey yazmanıza da gerek yok. Buradan geliyorsunuz. Diyelim ki hayvan kategorisi olsun. Hayvan kategorisi içerisinde bakın o kadar basit bir iş yapacağız ki. Gerçekten ama gerçekten çok ama çok basit. İşi hiç karıştırmanıza ya da işi hiç kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Bilgi kirliliği belki yapacağınız şeyi engellemiş olabilir. Yapacağımız şey ilk adım Amazon'u açıyoruz. Amazon'da ismi alıyoruz. İkinci adım bunu eBay'de aratıyoruz. Sadece search butonuna basıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Şu an benim amacım Amazon'dan dropshipping yapan eBay'deki satıcıyı bulmak. Karşımıza çıktı. Bu 100 ne kadar satıyor şu an? 5.49, tamam. Şimdi bu ürün eğer 5.49'un üzerindeyse arkadaşlar büyük ihtimalle bu satıcı kesin Amazon'dan dropshipping yapıyor. 5.49, 8.49 ihtimali çok yüksek. Gerçekten de ben şahsen bu ürünü farklı fiyatı sattığını düşünüyorum. Bu olabilir. İhtimal yüksek. Bakmadan bilemeyiz. Tabii ki bunun gibi tonlarca kişi bulabilir. Şimdi hepsini dükkanına girerek ayrıyetten de aramayacağım. Ondan sonraki süre içerisinde arkadaşlar dükkanına girdikten sonra arkadaşın daha yeni bir dükkan, büyük ihtimalle dropshipping yapıyor. Satılık ürünlerine geliyorum. Ve satılık ürünlerine geldikten sonra arkadaşlar sizde görünmeyen şöyle bir extension'ın şurada olduğunu göreceksiniz. Ortalama bir dakika gibi süre içerisinde çıkacaktır. Şimdi burada ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada ilk adım sol aşağı inerek bu satıcının dükkanındaki ürünler çıktı. Benim istediğim ve görmek istediğim sadece satılık ürünler. Bana sadece sattığı ürünleri listelesin. İkinci olarak burada fiyatlandırmayı yapabilirsiniz. Tabii ki bu yeni bir dükkan olduğu için çok güzel bir örnek değil. Her nasılsa işimizi şimdilik göreceğine inanıyorum. Zaten sizin için ben bunu daha önceden araştırmıştım. Hatta direkt o dükkandan üzerinden göstersem çok daha sağlıklı olacak. Ürünü bulduk arkadaşlar.
Sol aşağı indiğimde burada satılık ürünlerine bakacağız. Şurada sold item kısmına tıklıyorum. Ve burada ürünleri bu şekilde sattığı ürünleri görebiliyorum. Son olarak yapmam gereken tek şey arkadaşlar, şu kısımda tekrar Amazon Fast Scan bölümüne basıyorum. Her nasılsa ufak bir tips daha veriyorum. Buna dikkat edin. Bilgisayarınız iyi ise bunu deneyin biraz, yoksa kasabilir extension üzerinden arkadaşlar. Bilgisayarda aşağı inin, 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 inin ve şu an açabildiğiniz kadar sayfa açmaya çalışın. Şu an ortalama olarak bakıyorum. Mesela 200 sayfa açtı. Biraz beklersem büyük ihtimal extension bunu bir 200 daha otomatik aynı sayfa içerisinde atacak. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, bir sayfa içerisinde görebildiğim kadar A'dan Z'ye bütün satıcını görmek istiyorum. Çünkü bu daha bunu extension'ı tekrar çalıştırıp yeni sayfada kullanmak zaman kaybı olacak. Bunun için sayfanızı ikinci sayfaya getirecek extension'lar var. Bu extension'ları sizler istediğiniz takdirde kullanabilirsiniz. Şu an bilmiyorum benim extension neden çalışmıyor. Hatta adını da size söylersem, eğer bulabilirsem tabii ki, şu an her neyse bulamadım, çıkmadı. Büyük ihtimal kendi kilitlemiş olabilir. Şu an 200 tane ürün sayfasını arkadaşlar indirmiş olduk bilgisayarımıza. Şimdi ne yapıyoruz? İşin en güzel kısmı. Asıl olay burada başlıyor. Satış yapmayı bilmiyorsunuz, sorun değil. Yapanları takip edin. Evet, o başarıya ulaştıysa sizler de ulaşacaksınız. İlk etapta arkadaşlar yukarı çıkalım biraz daha. Bunların hepsi satmış. Yani gerçekten satılmış ürünler ve görüyorsunuz 1, 2 hep aynı gün yani. Şimdi buradan yukarı geldik arkadaşlar. Amazon Fast Scan diyorum ve sistem başlıyor. Şimdi burada ne oluyor? Normalde AliExpress'teki fiyatlarını da çoğu gösteriyor ama şu an aramış olduğumuz satıcı Amazon'dan ağırlık çalıştığı için Amazon'dan alıp dropshipping yapıyor. AliExpress'teki fiyatını göstermiyor. Şuradan aşağı indiğimizde arkadaşlar satıcının sadece bu üründen hiç satmadığını, çok eski datayı biraz çekiyor ama burada kaç kere sattığını ve ne kadar sattığını ve diğer bütün bilgileri detaylı şekilde görebiliyoruz. Mesela bu üründen bir tane çekmiş. Bu üründen iki tane. Benim önerim 5 üzeri ürün yakaladığınız takdirde bu ürüne satın. Yani bu ortalama olarak zaten aylık olarak araştırdığı için arkadaşlar ürünleri sizlere bir ay içerisinde 5 tane satan ürünü gerçekten sizler de kolay bir şekilde satabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey başlık optimizasyonu çok önemli. Ürünlerinizi lütfen Amazon'dan kopyala yapıştır şeklinde yapmamanız ve işin arka tarafında da gerçekten ama gerçekten ürünlerinizi çok güzel bir fiyatlandırma sistemiyle yapmalısınız. Çoğu arkadaş gerçekten fiyatları çok aşağı çekerek piyasayı öldürüyor. Fakat Bilmeniz gereken, eğer o kişi o fiyata 5 tane satabiliyorsa sizin de aynı fiyata 5 tane satabileceğiniz gerçeğidir. O yüzden fiyatı aşağı indirince Avrupa'da insanlar almıyor. Bu fiyat tabii ki önemli bir faktör ama satışlarınızı çok daha hızlandıracak ya da farklı bir şey yapacak bir şey değil. Siz fiyatları aşağı düşürerek hem kendi komisyonunuzu ve karınızı düşürüyorsunuz hem de piyasayı yavaş yavaş aşağı doğru çekiyorsunuz ki bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Gün sonunda yaptığınız şey size efekt ediyor. Tercih sizin, daha çok satacağınızı düşünüyorsanız 5 tane satın ama gün sonunda 6.'sı olmayacaktır gibi gibi. Şimdi buradan aşağı gördüğünüzde neyin ne kadar satacağını artık bilebiliyorsunuz. Elinizde ne kadar daha çok eBay dükkanının böyle bilgileri olursa daha çok ürün satabilirsiniz. Zaten bizim vermiş olduğumuz hizmette biliyorsunuz sizlere satan ürün hizmeti de veriyoruz ayrıca. Eğer bu işlerle de hiç uğraşmak istemiyorsanız Dijital Market Mentoring sayfasından sizlere bu ürünlerin ne kadar sattığını ve gerçekten aynı şekilde sizin dükkanında satabilmesi için hizmetini bizlerden uğraşarak sağlayabilirsiniz. Aşağıda linki olacaktır. Fakat her nasılsa aslında büyük partnerde başlıyor. Arkadaşlar resmi daha büyük görebilmek lazım. Eğer burada görebiliyorsanız çok ama çok daha detaylı şekilde buradaki bütün ürünlerin Amazon'da kaça satıldığını ve eBay'de kaça satıldığını, tabi bu satılmamış. Şuradan bakalım mesela en çok bu böyle çekiyor. Bütün ürün satıcının sattığı son aylık satışların datasını çekiyor. Burada AliExpress piyasada olması gerekiyor. Tekrar dediğim gibi satıcımız AliExpress'ten üzerinden satmadığı için bizim elimize bunun fiyat bilgisi ulaşmadı. Diyelim ki şu ürün 3 tane satmış. 155 pound'a ve 99 liraya da Amazon'da satışı varmış. Peki şu ürüne tekrar şöyle tıklayıp baktığımızda doğru geliyorum galiba şuradan, tamam. Evet, ürünün direkt bana alacağım yerin sayfasını çıkartıyor. Amazon'dan ürün burada 99 pound'a satılıyor arkadaşlar. Şu an gördüğüm kadarıyla bu ürün 3 tane arkadaşımız 155 pound'a satmış. O zaman hemen sizlere gösterebilmek için eBay. Peki arkadaşlar, Amazon'dan eBay dropshipping yapmak bu kadar kolay. Fakat burada ne yapmalıyız? Yani bu şekilde yaparsak bizim eBay dükkanımız için iyi mi değil mi? Açık konuşmak gerekirse değil. Çünkü eBay dükkanınızın ratingi düşüyor. Yani eBay'in sizin dükkanınıza vermiş olduğu kargo takip numaralarını sisteme giremediğiniz için sizin sistemde limitiniz ve seviyeniz düşüyor. Ve standartların altına indiğiniz zaman dükkanınız gerçekten çok da fazla trafik almıyor. Bunu nasıl engelleyebilirsiniz? Bunu eğer Amazon'dan ticaret yapacaksanız dikkat etmeniz gereken ikinci bir unsur da müşteriye ürün ulaştığında müşteri sizlere ürün elime ulaşmadı deyip eBay'de case açabilir. Ve satmış olduğunuz ürün müşteriye her nasılsa Amazon üzerinden gönderdiğinizde sistemde ulaştığını sizler görebiliyorsunuz. Fakat bunu sisteme koyup kargo takip numarasıyla belirtemediğiniz için Arkadaşlar, case'i çoğunlukla gerçekten ne yaptığınızı bilmiyorsanız müşterinin kazanması çok önemli olabilir. Yani eBay müşteri tarafından case'i kapatır. Çünkü ürüne gönderdiğinize dair bir belge ortaya sunamıyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Eğer genç arkadaşlarım gerçekten böyle sorunlar yaşıyorlarsa lütfen Amazon'daki ürününü ulaştığına dair Amazon'un kargo şirketinden bir fotoğraf ya da gönderdiğine ya da teslim edildiğine dair bir belge alsın. O belgeyi de eBay'e ulaştırırsın. İkinci sahnede şimdi burada yapabileceğiniz farklı opsiyonlar var arkadaşlar. Bunları ben elimden geldiğince takım arkadaşlarımla beraber yapıyorum. Çok kısa bir zaman içerisinde size de bunu sunmayı düşünüyoruz. İnşallah yakın zamanda sizlere sunacağız bu hizmetimizi. Fakat şimdilik de hala geçerli. Digital Market Mentoring, aşağıda linkleri bırakırım videonun arkadaşlar. Oradan Amazon'dan gelen kargo takip numaralarını bize ulaştırırsanız ürün çıkışı sağlanmadan önce, ürün size onayı geldikten sonra bizler bunu sizlere Blue Care Express'e çevirip gönderebiliriz. Bize internet sayfanızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar ve bu şekilde yapmış olduğunuz satışları sisteme belirttiğiniz takdirde de müşteriniz ürünün nereden çıktığını ve nasıl gideceğini ve ürünün kargosunun nerede olduğunu görecektir. Ve eBay'de ürünün sistemde nerede olduğunu ve hangi adresten çıktığını görmediği için sizlere bu konu üzerinde bir suspend ya da flag gibi bir uyarı vermeyecektir. Sizler de bu şekilde uzun vadeli ticaretinizi geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu şekilde yaptığınız takdirde Amazon'da güzel ve doğru bir şekilde ticaretinizi büyütebilir. Gerçekten çok iyi satışlar yapabilirsiniz. Önemli olan sadece nereye nasıl bakacağınızı bilmek. Bunları başardıktan sonra gerçekten sizin gibi genç girişimciler de çok iyi yerlere ulaşacağını ben şahsen inanıyorum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Soru görüşleriniz için aşağıda yorumlarda bunları belirtebilir. Ben de müsait olduğum süre zarfında bunlara gerçekten cevap vermeye çalışacağım takım arkadaşlarımla beraber. Her nasılsa sizler için ücretsiz olarak kurduğumuz Facebook grubuna dahil olabilir. Sizin gibi bütün sorunlar yaşayan arkadaşların tecrübelerinden faydalanabilir. Siz de bu eBay gibi platformlarda satış yapmaya başlayabilirsiniz. Önümüzdeki video serisinde şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.